Sonlogger yazılımı mail gönderim ayarları. Sonlogger mail ayarları ile sistem uyarıları, rapor çıktıları, hotspot için otomatik gizli kelime gibi olay takibini kendi mail sunucusu üzerinden alabilirsiniz. Mail sunucu ayarlarını yapmak için ayarlar, mail ayarları sayfasını açınız. Ayarlar, mail ayarları sayfasına geliyoruz. Mail sunucu ayarlarında bilgilerimizi giriyoruz. Siz de kendi mail sunucu bilgilerinizi buraya girebilirsiniz. Giden port olarak beş yüz seksen yedi seçiyoruz. Gönderici adı olarak ise Sonlogger seçeneğini yazıyoruz. Yani buradaki gönderici adresi sizin, e, giden maillerinizde isim olarak ne gözükeceği. Eğer sunucunuzda bir güvenli bağlantı gerekmekte ise, S S L bağlantısı gerekmekte ise buradaki seçeneği seçerek bu işlemi yapabiliriz. Mail ayarlarını test et butonuna basarak gerekli testimizi yapabiliriz. Bilgilerimizin doğruluğundan emin olduğumuzda mail ayarlarını test et butonuna bastığımızda mail sunucuya başarılı ya da başarısız şekilde bağlandığımızı buradan test edebiliriz. Gördüğünüz gibi bizim mail sunucuya bağlantılarımız başarılı, test başarılı olarak uyarımızı aldık ve mail sunucu ayarlarını kaydet güncelle seçeneğine basarak mail sunucu ayarlarımızı yapılandırmış oluyoruz. Daha sonra mail gönderim profilimizi oluşturmamız gerekmekte. Burada mail grupları oluşturarak çeşitli mail bildirimlerini bir ya da daha fazla adrese gönderebiliriz. Bunun için ise mail gönderim profili kısmına geliyoruz. Sol tarafta bulunan gönderim profili ekle kısmından yeni mail gönderim kuralları oluşturabiliriz. Profilleri oluşturabiliriz. Burada mesela log imzalama profili diyelim. Log imzalama profili dedik. Açıklamasını aynısını yazalım. Alt kısımda ise bu log imzalama mailinin kime gideceğini belirtmemiz gerekiyor. Mesela burayı da bilgi işlem et sonlogger nokta com seçelim bir tane.
Bir tane de mesela teknik teknik at sonlogger nokta com seçelim. Ve ekle diyerek buradaki profilimizi oluşturmuş olalım. Gördüğünüz gibi sağ tarafta log imzalama profili oluştu. Gönderim izinlerini ayarlayalım. Bunun için de mail gönderim izinleri kısmına geliyoruz. Bu kısımda tüm cihazlar için uzun bir süre log kaydı gelmediğinde bilgi maili gönder. Log yedekleme imzalama işlemi başarılı olduğunda mail gönder. Log yedekleme imzalama başarısız olduğunda mail gönder seçeneklerimiz var. Burada e, biz alarmlar için ayrı bir profil oluşturabilir ve o profili kullanabiliriz. Biz şu an yeni bir profil oluşturmayacağız. Log imzalama profilini ben seçiyorum. Ama dediğim gibi alarmlar için ayrı, log imzalama için ayrı, diğer göndereceğiniz bilgiler için ayrı profiller burada oluşturabilirsiniz. Mail gönderim izinlerini kaydet, güncelle butonuna basarak buradaki işlemimizi de tamamlıyoruz. Bu şekilde mail ayarlarınızı yapabilir ve Sonlogger yazılımı üzerinden kendinize bilgi maillerinin gelmesini ya da hotspot tarafındaki maillerin gelmesini sağlayabilirsiniz.